Bu bütün dünyada böyle Sinan Bey. Kırmızı ışıkta durulur.
Ne? Kırmızı ışıkta durulur mu?
Evet durulur.
Hangi kırmızı ışık bu? Bizim bildiğimiz kırmızı ışık mı? Bir dakika, hepimizin bildiği kırmızı ışık.
Evet trafikte.
Hepimizin ortak.
Evet.
Kırmızı ışık.
Evet.
Durulur.
Durulur Sinan Bey.
Bu dünyada.
Bütün dünyada.
Ya ben sana, ben sana artık hiçbir şey demem biliyor musun? Ben sana artık hiçbir şey demem. Sen zıvanadan çıktın Fahrettin. Sen zıvanadan çıktın. Şimdi bir dakika. Şimdi ışık konusuna gelelim. Işık, ışık ne lan? Işık ne? Işık ne? Bana bunun cevabını ver. Madem bilimsel konjonktürde tartışacağız seninle. O zaman sen bana bunun cevabını vermek zorundasın. Kusuruma bakma. Ver bana ışık ne? Işık ne? Ne ışık?
Mol, moleküllerin tepkimesi gibi bir şey herhalde.
Puh! Senin bilimine, senin ilimine. Puh! Iş, ışık fitondur, fiton.
Ne peki?
Çeşitli fitonların dünya üzerindeki hareketine ışık denir. Bunu öğren. Fitondur ışık. Fiton ne biliyor musun sen? Fiton.
Bilmiyorum.
He, bunu bil, öğren. Git aç ana bir tane kadar. Ana bir tane kadar öğren. Fiton, ışığın, bak benim bir bilimsel arkadaşım var. Einstein diye. Kendisi yıllar evveliyatında yaşamış ama aynı yolda gidiyoruz biz. Ondan buluş konusunda. Ne demiş adam? Einstein ne demiş? Ne demiş?
Ne demiş?
Sen bana bunun cevabını ver. Adam ne demiş?
E eşittir M C kare mi?
Ha, bunu bildiğine şaşırdım. Kusura bakma, bunu bildiğine şaşırdım. Bunu bildiğine çok şaşırdım Fahrettin. Senin gibi kültürsüz cahilin bunu bilmesine şaşırdım. Işık ne lan? Ne ışık?
İşte dedim mol...
Demin anlattım. Demin anlattım.
Feto...
Fiton, fitondur ışık. Dünya üzerindeki fitonların hareketine ışık denir. Sen kapının üzerine ne astın kutucuk, ne o kutucuk? Işığı yanıp gidiyor sağa sola. Ne o? Ne o?
Alarm, alarm.
Alarm değil mi? Neye karşı? Neye karşı?
Hırsıza karşı.
Hırsıza. Ha, hırsıza mı? Hırsıza mı?
Hırsızlara karşı. Evet.
Alarm.
Tabii ki.
Evinde.
Tabii ki.
Hırsıza.
Hırsıza tabii ki.
Karşı. Evinde hırsıza karşı alarm.
Evet.
Ha bir dakika. Bunu söylesen dur. O hangi renk lan? Hangi renk o?
Kırmızı, kırmızı bir ışığı var.
Kırmızı. Hırsız peki senin kırmızı ışığını görünce duruyor mu? He? Senin evindeki kırmızı ışık alarmı yanıp sönünce hırsız aman böyle duruyor mu? Duruyor mu durmuyor mu? Duruyor mu durmuyor mu? Duruyor mu durmuyor mu?
Dur. Durmuyor.
Duruyor mu durmuyor mu?
Durmuyor Sinan Bey.
Durmuyor değil mi? Demek ki kırmızı ışıkta durulmaz. Demek ki kırmızı ışıkta durulmaz. Çerçeveler çok basit. Belli. Ulan bir dakika sen bana şunun cevabını ver. Dünyadaki en dişli hayvan ne?
Bilmem, aslan herhalde.
Ne? Aslan mı? Ne?
Aslan herhalde.
Aslan mı dünyadaki en dişli hayvan? Ya senin hakikaten kör cahilsin sen. Hakikaten hiçbir fiziksel bilgin yok senin lan. Ulan dünyadaki en dişli hayvan boğa, boğa.
Boğa mı?
Boğa. Üç tane, dört tane kılıç sokayım yine durmaz hayvan. Boğa.
Peki boğa, sen boğa ne renk görüyor lan? Boğa ne renk görüyor? Bana bunun cevabını ver. Boğa ne renk görüyor? Boğa ne renk görüyor? Kırmızı mı görüyor boğa?
Kırmızıyı görmüyor. Evet. Yanılmıyorsam kırmızıyı görüyor.
Kırmızı görüyor. Kırmızı görüyor. Ben sana şimdi buradan söyleyecektim onu canlı yayında olmasa. Kırmızı görmüyor boğa. Boğayı kırmızı gösterdiğinde ne yapıyor, ne yapıyor boğa? Kırmızı gösterince ne yapıyor boğa?
Sal.
Duruyor mu?
Saldırıyor.
Duruyor mu?
Saldırıyor. Durmuyor, saldırıyor.
Duruyor mu durmuyor mu? Duruyor mu durmuyor mu?
Durmuyor.
Sen bana bunun cevabını ver.
Durmuyor.
Duruyor mu durmuyor mu boğa?
E durmuyor tabii.
E demek ki kırmızıda durulmaz arkadaşım. İki. Karını aldattın mı hiç? Aldattın mı aldatmadın mı?
Hayır aldatmadım.
Niye yalan söylüyorsun?
Hayır aldatmadım.
Etilerde gördüm ben seni. Neden yalan söylüyorsun? Neden yalan söylüyorsun burada yetmiş milyon önünde? He?
Aldatmadım Sinan Bey.
Aldattın. Yalan söyleme, aldattın. Sen karını aldattın, ben gördüm. Nereye gittiniz beraber o kızla? He? Nereye gittiniz?
Aldatmadım Sinan Bey.
O kızla nereye gittiniz? Söyle bana. Bana açıkça söyle. Nereye? Randevu evine gitmediniz mi? Gittiniz mi gitmediniz mi randevu evine? Gittiniz değil mi?
Git.
He, camdan gördüm ben. Hiç gitmedik değil mi? Gördüm göbeciğini camdan. Cıbıl cıbıl vücudunu gördüm camdan. Seni takip ettim. Bizatihi. Peki orada hangi ışık vardı Fahrettin? He? Ne renkti orada ışık?
Hatırlamıyorum.
He? Işık ne? Nereye? Ne orada ışık?
Hatırlamıyorum.
Hatırlıyorsun, çok iyi hatırlıyorsun. Peki ben sana şuradan hatırlatayım. Kırmızı ne isim gelir? Bana bunun cevabını ver. Kırmızı ne isim gelir? Hadi bakalım, söyle bakalım. Ne isim gelir?
Aşk.
Aşk, şehvet, ihtiras değil mi? Demek ki o randevu evinde ışık kırmızı. Değil mi Fahrettin?
Evet.
Değil mi?
Evet Sinan Bey.
Senin hiç duracak bir halin yoktu orada. He? Kırmızı ışıkta hiç durmadın sen orada. Sürekli çalıştın, hadi bakalım. Buna ne diyeceksin? Işık hızı ne? Işık hızı ne?
Işığın hızı.
Işık hızı kaç? Kaç? Sayı söyle bana, sayı, sayı ver. Bilimsel konuş. Sayısız konuşma, bilimsel konuş. Kaç ışık hızı?
Tam, tam sayısını bilmiyorum tabii ki.
He, bilmediğin konularda konuşma benimle be. Kalk git defol. Konuşma benimle bilmediğin konularda. Sonuçta kırmızı ışıkta durulmaz. Çerçeve belli. Çerçeve çok belli. Fahrettin.
Kırmızı ışıkta durulur Sinan Bey.
Ya! Ya tamam durulur lan, tamam. Tamam kırmızı ışıkta durur. Git dur la. Benim gözümün önünde durma da git kırmızı ışıkta dur. Tamam yürü. Hadi hıp. Ya. Yürü. Git dur kırmızı ışıkta. Git tamam durulur kırmızı ışıkta. Üç buçuk saattir burada sana dil döküyorum ben be. Hala bana kırmızı ışıkta durulur diyor. Hala diyor musun?
Durulur tabii ki durulur.
Ya git. Yürü. Ya. Vah, git benden kırmızı ışıkta. Git benden kırmızı ışıkta. Git benden kırmızı ışıkta. Git uzak dur benden kırmızı ışıkta. Git dur nerede duruyorsan kırmızı ışıkta sen. Git defol lan. Kalk evdeki tartışmayı bırak bırak git. Git defol. Manyak etti adamı ya.